Babil hükümdarı 2. Nebukadnezar, antik dünyanın en güçlü krallarından biri. İsmi Tevrat'a ve İslam literatürüne girdi. Babil'in asma bahçelerini o yaptırdı. Yahudiler onun deli olduğunu, Müslümanlar bir öküze dönüşerek öldüğünü, Babilliler ise adaletin kralı olduğunu söylediler. Fakat şimdi tarihin akışını baştan sona değiştirmeye hazırlanıyor. Çünkü Süleyman Mabedi'ni yıkmak ve Kudüs'ü işgal etmek üzere. Tarih milattan önce 605. Henüz 20'li yaşlarının başında olan Nebukadnezar, Mısırlıları Karkamış'ta yenip Asurlulardan kalan son düşmanlarını da yok ettikten sonra ülkesinin başkentine döndüğünde babası Nabopolassar'ın ölüm haberini alır. Artık hükümdar odur ve film gibi bir hayat başlamak üzeredir. Öncelikle ülkedeki Marduk Tapınağı'nı ve ziguratları tamir ettirir. Öyle ki Babil halkı ve kral eski Sümer'den kalma olan pagan tanrılarına koyu bir dindarlıkla bağlıdır. Marduk en önemli tanrılarındandır. Fakat ülkesinde yeni sorunlar baş gösteriyor. Mısırlıların kışkırtmasına gelen Yahuda kralı Yehoyakim, Babil'e karşı bağımsızlığını kazanmak için başlattığı isyanın önderliğini yapıyor. Nebukadnezar, Yahudilerin bu isyanını bastırmak için meseleyi kökünden halletmeyi planlıyor. Milattan önce 598'de hızlı bir şekilde Kudüs'e giren kral, isyanı bastırmış ve Yahuda kralını, ailesini, kraliyet görevlilerini, savaşçıları ve sanatkarları sürgüne göndermiştir. Nebukadnezar bu küçük grubun sürgününden sonra Mitanya adında bir Yahudi hanedan üyesinin adını Tsedekiya olarak değiştirerek kral atamış ve ondan bağlılık sözü almıştır. Ne var ki o da Mısırlıların kışkırtmalarına kapılarak yeni bir isyan başlatır. Yahudiler durmak bilmemektedir. Nebukadnezar bu olay sonrasında Yahuda'nın bir daha isyana kalkışmaması için komutanlarını M.Ö. 587 yılında Kudüs'ü yerle bir etmek için görevlendirir. Komutanlar Kudüs'ü ele geçirdikten sonra Süleyman Mabedi'ni yıkarlar ve şehrin duvarlarını dahi yok ederler. Kralın gözleri önünde oğullarını öldürürler, kralın da gözlerini kör ettikten sonra zincire vurarak Babil'e götürürler. Ayrıca bu sürgünde bir öncekinde olduğu gibi sadece soylular değil, halkın da büyük bir bölümü Babil'e götürülür. Bugün Yahudilerin ibadet ettiği ve bizlerin ağlama duvarı dediğimiz bölüm, Süleyman Mabedi'nden arta kalan tek parçadır. Birkaç defa yeniden inşa edilmiş ve düşmanlar tarafından tekrar yıkılmıştır.
Sürgün ve Yahudi coğrafyasının yok edilişi sonucunda Kudüs Yahudilerin tabiriyle dul bir kadın gibi kalmıştır. Eski Ahit'te 137. mezmurda Kudüs'ten Babil'e götürülen Yahudilerin acısı şöyle anlatılır. Ey Yeruşalim! Seni unutursam sağ elim kurusun. Seni anmaz, Yeruşalim'i en büyük sevincimden üstün tutmazsam dilim damağıma yapışsın. Yeruşalim'in düştüğü gün yıkın onu, yıkın temellerine kadar diyen Edomluların tavırlarını anımsa ya Rab. Ey sen yıkılası Babil kızı, bize yaptıklarını sana ödetecek olana ne mutlu. Ne mutlu senin yavrularını tutup kayalarda parçalayacak insana. Yahudilerin Babil sürgününün günümüze uzanan büyük çaplı sonuçları olmuştur. Bunlardan bir tanesi, bölgedeki Yahudi nüfusunun sürgün edilmesiyle birlikte Kudüs ve Filistin dolaylarına yerleşmeye başlayan Arapların sayısı artmış, bu da günümüz Filistin-İsrail savaşlarının en temel nedenlerinden biri olmuştur. İsrail-Filistin savaşları tarihin en uzun kavgası olarak kabul ediliyor ve günümüzden 2500-3000 yıl öncesine kadar uzanıyor. Antik insanlığa kadar geçmişi olan bu savaşın son kuşak şahitleri ise bizleriz. Aslında Filistin adına ilk kez Mısır Firavunu 3. Ramses'in M.Ö. 1190'da yazdırdığı kitabede rastlanır ve Filist isimli bir deniz kavminden bahsedilir. Ancak kökenleri şaibelidir. Bu halkın yani Filistlerin yerleştiği bölgeye Filistin denilmeye başlanmış ve daha sonra hem Yahudilerin hem Arapların bölgeye göçü tarihin bu kavgasını başlatmıştır. İlginçtir ki Yahudilerin İbrahim peygamberin soyundan geldikleri düşünülür. Bu nedenle onlara İbraniler de denilmektedir. Yahudilerin Nebukadnezar tarafından Babil'e sürülmelerinin birçok önemli sonucu daha var. Yahudiler ülkelerini Kral Davut'un kurduğuna ve Davut Krallığı'nın devamlılığına, Kudüs'ün asla düşman eline geçmeyeceğine inanırdı. Ayrıca Yahudi inancına göre Tanrı Yahve'nin ikamet ettiği yer Kudüs'tü. Kral Davut burayı Yeruş isminde bir kavimden aldığı için Kudüs Yeruşalim olarak da bilinir. Davut şehri imar ettirmiş, Tanrı'nın ikametgahı ve ahit sandığı için de bir mabet yaptırmaya çalışmışsa da bu mabedi tamamlamak ona değil, oğlu Süleyman Peygamber'e nasip olmuştur. Ve bu bağlamda Kudüs'ün yerle bir edilmesi ve Babillilerce Süleyman Mabedi'nin yani Tanrı'nın evinin yıkılması ve Yahudilerin sürgüne gönderilmesi onlar için büyük bir trajedi olmuşken, durumu Tanrı'nın günahlarından dolayı kendilerini cezalandırması olarak ifade etmişlerdir.
Her ne kadar Kudüs gibi büyük bir şehirden sürgün edilmiş olsalar da Babil Yahudiler için tarif edilemeyecek kadar muazzamdır. Devasa surlar, tapınaklar, kütüphaneler, yemyeşil bahçelerle ve çeşitli halklardan oluşan kozmopolit yapısıyla Babil daha önce karşılaşmadıkları kadar ihtişamlıdır. O kadar ki 2. Nebukadnezar bu şehre Babil'in asma bahçelerini yaptırmıştır. Yani dünyanın 7 harikasından birini. Nebukadnezar'ın çok sevdiği karısı, Met ülkesinden gelmiş olan Amitis'in ülkesindeki yeşilliği özlemesi üzerine ona olan aşkından dolayı muazzam bahçeler yaptırdığı anlatılır. Bu iddia Babilli rahip Erossus tarafından da kaleme alınarak onaylanmıştır. Ancak bugün bu bahçelere dair anlatılanlar dışında arkeolojik delil maalesef elimizde yoktur. Tarihi kayıtlarda Nebukadnezar'ın karısı Amitis ya da diğer eşlerinin de adı geçmez. Bu nedenle efsane mi, gerçek mi sorusuyla karşı karşıyayız. Ancak Nebukadnezar'ın ilk olarak Sümerler tarafından yapılmış, Tanrı Marduk'a adanan o ünlü Babil Kulesi'ni yeniden inşa ettirdiğini biliyoruz. Kule temelde 90 metre genişlikte ve 90 metre yüksekliğe sahip 7 katlı bir binaymış. Kulenin çevresinde rahip sarayları, ambarlar, konuk odaları, Tanrı Marduk adına yapılmış bir diğer tapınak olan Esegalia'ya giden aslanlı geçit ve dini tören yolu vardır. Homeros, Babil'e yaptığı yolculukta kulenin büyüklüğünü ayrıntılarıyla tarif etmiştir. Zaten 2. Nebukadnezar gerçek bir mimardır da. Babil için yaptıklarını ise kendisi şöyle anlatıyor. Uzak diyarları, uzak dağları, yukarı denizden aşağı denize dik patikaları, açılmamış yolları, hareket etmenin mümkün olmadığı yerleri, tutunacak zemin olmayan yerleri, zor yolları, susuz yolculukları geçtim ve itaatsizliği devirdim. Düşmanlarımızı esir aldım. Kontrol altına aldığım toprakları ve insanları zenginleştirdim, diyor. Nebukadnezar yaptırdığı bazı inşa çalışmalarını şu an ekranda gördüğünüz bu silindirik stele yazdırmış ve gelecekteki kralların onu keşfetmesi umuduyla gömdürmüştür. Hani şu ünlü Babil kapısını bilirsiniz. Bir kısmı İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde olan ve bir kısmı da British Museum'da sergilenen. Büyük İskender bile Darius'u yenip Babil'e girdiğinde bu kapıların içinden hayranlıkla geçmiştir. Onlar Nebukadnezar'ın yeniden inşa ettirdiği ve güzelleştirdiği eserler. Bu kapı Tanrı Marduk'a adanmıştı.
Böylelikle Nebukadnezar'ın Marduk'u Mezopotamya panteonundaki diğer tüm tanrılara göre yücelttiğini anlıyoruz. Kitabeler Nebukadnezar'ı, Tanrı Marduk'un gözdesi, kainatın kralı, ufuktan gökyüzüne kadar hiçbir düşmanı olmayan gibi kavramlarla ve Tanrı, kral ve Babil şehri arasında azametli bir bağ yaratması dolayısıyla onurlandırır. Yazıtlar Nebukadnezar'ın kanal sistemini Herkül kuvvetinde bir emeğin ürünü olarak tarif eder. Babil'in yanı sıra yeryüzünün büyük kıyılarını düzenledim. Denizin azametli dalgalarına benzeyen tahrip edici suyun büyük sellerini dize getirip akışını sağladım, der. Tüm bu ihtişam ve Yahudi tanrısı Yahve'nin pagan tanrısı Marduk karşısında yenildiği düşüncesi, Yahudilerin bir kısmının Tanrı Yahve'den Tanrı Marduk'a dönmelerine neden olmuştur. Bu aslında şaşılacak bir durum değildir. Çünkü Tevrat'taki Tanrı Yahve günümüzdeki gibi kusursuz güce sahip tek bir tanrı değildir. Diğer ilk tek tanrılar gibi Tevrat'ın tanrısı Yahve de insani özellikler taşıyan, kızan, sinirlenen, bazen yalan söyleyebilen bir tanrıdır. Çünkü Tevrat'ın yazıldığı dönemlerde insanlar insan suretindeki tanrılardan soyut tanrılara yeni yeni geçiyordu. Yahudi halkı ve bilginleri 50 yıla yakın bir süre Babil'de kalacakları sürgünde yeni bir şey daha keşfettiler. Evet, bu da Babil'deki kökeni Sümerlere kadar uzanan dini bir dünya görüşü. Yahudilerin bugün eski ahit olarak adlandırdığımız kitapları Babil sürgününden önce henüz tam olarak derlenmemiş ve birçok bölümü de yazılmamıştı. Babil sürgününde yavaş yavaş kimliklerini kaybettiklerini gören Yahudiler burada dinlerini güçlendirmek ve yeniden oluşturmak gereksinimi duydular ve bugünkü Tevrat'ın büyük bölümü Yahudi din adamları tarafından evlerinden uzakta Babil'de yazıldı. Ve işte Tevrat'ta bugün karşımıza çıkan akıl dışı hikayelerin yine çok büyük bir bölümü bu şekilde sürgün döneminde girdi. Tevrat'taki Sümer-Babil mitolojisi etkisini işte bu nedenle görüyoruz. Örneğin Şabat, yani cumartesi günleri hiçbir iş yapılmaması, paraya dokunulmaması ve bunu yapanların büyük cezalara çarptırılması Babil sürgünü zamanında şekil almıştır. Bugünün cumartesi olması da Babillilerden geçmiş. Babilliler her ayın 7. gününde Şabatu adında bir kutlama yaparlardı. Bu üzgünlüğü ve nefis terbiyesini ifade eden ve Satürn gezegenine adanmış bir gündü. Saturday kelimesi, yani cumartesi buradan gelmektedir.
Satürn kötü güçlerin temsilcisiydi. Yahudiler Babil sürgününde bu ritüele katılımı önlemek için kendilerine aynı günde yeni bir atıfta bulunmuşlardır. Cumartesi günleri bir araya gelmek ve ibadet etmek bir milletin yok olmaması için önemli bir etkinliktir. Fakat nerede bir araya geleceklerdi? Kendileri Kudüs'teki yıkılan Süleyman Mabedi'nden çok uzaktaydılar ve bu durum sinagogların doğmasını sağladı. Burada hayatımıza Yahudi peygamberlerden biri daha giriyor. Ezekiel peygamber. Eski Ahit çok uzun bir süreçte yazıldığı için içerisinde birçok Yahudi peygamberin kitabını da barındırmaktadır. Hezekiel peygamber bölümü de bunlardan biridir. Normalde Süleyman Mabedi dışında bir tapınak inşa edilmesi Yahudilerce yasakken Ezekiel kitabına göre Babil'de Yahudiler önce Hezekiel'in evinde toplanarak ibadet etmeye başlarlar. Hezekiel'in evindeki bu toplantılar resmileştiği için ev dışındaki bir tapınakta toplanma gereksinimi duyulur ve işte ilk sinagoglar böyle vücut bulur. Babil'in gücü ve kozmopolit yapısı karşısında erimek istemeyen Yahudiler kurallarını keskinleştirmeye ve dini yaptırımlarını arttırmaya karar kılmışlardı. Nitekim sosyal psikolojide toplumsal disiplin ve dinsel baskı ne kadar artarsa grubun kemik yapısı da öyle sertleşecektir. Yine sünnet Yahudilere Babil döneminde zorunlu olmuştur. Aslında Yahudiler sünneti Mısır'dan biliyordu. Keza Mısır metinlerinde ve hierogliflerinde sünnet uygulamalarının tasvir edildiğini biliyoruz. Anadolu medeniyetlerinde ve Mezopotamya'da da zaman zaman uygulanan bir tedavi yöntemi bazense dinsel bir ritüeldi. Ancak Babilliler sünnet olmazdı ve Yahudiler Babil döneminde sünneti bir zorunluluk haline getirerek diğer kavimlerden kendilerini ayıracak olan bir işaret olarak kullanmaya başladılar. Çoğunlukla doğduktan hemen sonra sadece 8 günlükken sünnet edilmesi emri bu yüzdendir. Tevrat'ın Yaratılış ve Mısır'dan Çıkış kitabı bölümlerinde çok sert yaptırımlar uygulanmaktadır. Sünnet olmayanlar dışlanacak, kız alamayacak ve bayramlara katılamayacaktır. Ve yine bu dönemde ilk defa Yahudi tanrısı Yahve sadece Süleyman Mabedi'nde ikamet eden değil, her yerde var olan bir tanrı olmuştur. Kudüs yerle bir edilmiş, Süleyman Mabedi yıkılmıştı. Demek ki Yahve'nin bir mekana ihtiyacı olmamalıydı. Tarihteki ilk her yerde hakim olan tanrı fikirlerinden biri böyle gelişti.
Tufan inanışı da bu dönemde eski ahite giriyor. Babil sürgününden sonra Yahudilerin büyük bir tufana inandığını görüyoruz. Ne hikmetse Babillilerin öncesi olan Asurlara, Sümerlere kadar uzanan bir Mezopotamya miti olan tufan, mitolojide detaylarıyla anlatılmaktadır. Efsaneye göre insanlar öyle çoğalmıştı ki, tanrılar onların gürültü ve şamatasından uyuyamaz olmuşlardı. Bunun üzerine dört büyük tanrı bu insanları bir tufanla yok etmeye karar veriyor. Bilgelik tanrısı Enki ise yarattıkları insanların ortadan kaldırılmasına çok üzülüyor ve Şuruppak şehrinde yaşayan Utnapiştim'e evinin duvarından seslenerek tanrıların bir tufan yapmaya karar verdiklerini, bir gemi yapmasını söylüyor. Geminin tarifini de veriyor. Utnapiştim söylendiği şekilde gemiyi 7 günde tamamlıyor. Daha sonra Yahudilerin Nuh olarak adlandıracağı ama mitolojideki ismiyle Utnapiştim, geminin içine ailesini, akrabalarını, sanatçıları, kırların evcil ve yaban hayvanlarını dolduruyor. Geminin kapısı kapanır kapanmaz da şiddetli bir fırtına ile birlikte yağmur boşanıyor. Sular yalnız gökten boşalmakla kalmıyor, yer tanrıları da yerden fışkırtıyor. Tufan öyle azgınlaşıyor ki onu yaptıran tanrılar bile korkuyor. Bu kıyamet 6 gün 6 gece sürdükten sonra 7. gün gemi Nisir Dağı'na oturuyor. Utnapiştim bir güvercin salıyor dışarı. O konacak yer bulamadığı için geri dönüyor. Daha sonra bir kırlangıç gönderiyor. Fakat o da geri geliyor. Son olarak uçurduğu kuzgun geri dönmeyince dışarı çıkıyorlar. Tüm bunlar gözünüze tesadüfi bir benzerlik olarak gelebilir. Ancak her biri Yahudilerin Babil sürgününden sonra din kitaplarına girmiş olan ifadeler. Hepiniz Hz. Havva'nın Adem'in kaburgasından yaratıldığı efsanesini duymuşsunuzdur. Böyle bir inanış Kur'an-ı Kerim'de yoktur. Ama Tevrat'ta Rab Tanrı Adem'e derin bir uyku verdi. Ama uyurken Rab Tanrı onun kaburga kemiklerinden birini alıp yerini etle kapladı. Adem'den aldığı kaburga kemiğinden bir kadın yaratarak onu Adem'e getirdi. Adem, işte bu benim kemiklerimden alınmış kemik, etimden alınmış ettir dedi. Ona kadın denilecek. Çünkü o adamdan alındı diye geçer. Ve tabii ki yine ne tesadüfse Sümer Babil efsanelerinde kadının yaratılışı erkeğin kaburgasındandır.
Tüm bu gelişmeler yaşanırken beklenmedik bir durum gerçekleşir. Nebukadnezar hastalanmıştır ve kısa süre içerisinde M.Ö. 562 yılında Babil'de ölür. 43 yıllık masalsı bir saltanat son bulmuş, bin yıllara adını kazımış olan hükümdar, dünyayı değiştirdikten sonra son nefesini vermiştir. Yerine ise oğlu Amel Marduk geçer. Fakat bu tarihten sonra Büyük Kral Nebukadnezar için Yahudiler müthiş bir karalama kampanyası başlatacak ve cevap verme şansı olmayan Nebukadnezar tüm dinlerin nazarında bir şeytana dönüşecektir. Öyle ki özellikle Yahudilerin Babil sürgününde Yahudi toplumuna önderlik edenlerden biri olan Daniel peygamber, Tevrat'ta adına geçen bölümlerde pek de tarihin gerçek kayıtlarıyla ilgisi olmayan ifadeler kullanacaktır. Örneğin bunlardan biri Nebukadnezar'ın ünlü rüyasıdır. Tevrat'ta birkaç farklı haliyle geçen efsaneye göre Nebukadnezar rüyasında kentin ortasında yükselen dev bir heykel görür. Heykelin başı Nebukadnezar'ın başıdır ve altındandır. Gövdesi gümüşten, etekleri bronzdan, ayakları ise kildendir. Sonra dağdan bir kaya kopar ve heykelin ayaklarına çarpar. Heykel parçalara ayrılır, dağılır ve yıkılıp gider. Taş ise büyüyerek bir dağ olur. Nebukadnezar içinde Daniel peygamberin de olduğu ülkesindeki bilginlerden bir kısmını çağırır ve rüyasını yorumlamalarını ister. Rüyanın cevabı ise Daniel peygamberden gelecektir. Daniel sözlerine şöyle devam eder. Rüyanın anlamı şudur. Heykelin altın başı senin krallığın, gümüş kısmı ise senden sonra gelecek olan krallık. Bu krallığın ardından bakıra benzeyen başka krallık çıkacak ve tüm dünyayı yönetecek. Ondan sonra gelecek krallık ise demir gibi güçlü olacak ve en sonunda bölünmüş bir krallık ortaya çıkacak. Bir kısmı demir gibi güçlü, bir kısmı da kil gibi zayıf olacak. Büyüyüp bir dağ olan taş ise Tanrı'nın krallığı. O bütün bu krallıkları yok edecek ve kendisi sonsuza dek duracak. İnanca göre Nebukadnezar, Daniel peygamber ve arkadaşlarını yaktırmaya karar verirken mucizevi bir şekilde ellerinden kurtulurlar. Doğrulanmamış rivayetlere göre Nebukadnezar bu rüyanın üzüntüsü ve sıkıntısıyla depresyona girmiş ve sonunda aklını oynatmış, sarayın bahçesinde hayvanlar gibi otlamaya başlamıştır. Onun bir öküz gibi yıllarca yaşadığı Yahudilerin eski ahitinde anlatılmış ve bu inanç İslam'a da girmiştir.
Nebukadnezar için Buhtunassar ismi de kullanılır. İslam terminolojisinde de genellikle Buhtunassar adı seçilmektedir. Dinsel metinler Nebukadnezar konusunda akıl almaz abartılarla dolu hikayelere sahiptir. Örneğin dini anlatılarda Kudüs'ü yağmalayan Babil ordusunun milyonlarca askerden oluştuğu geçmektedir. Halbuki o yıllarda böyle bir ordu imkansızın da imkansızıdır. Diğer dinlerin anlatılarında Nebukadnezar'ın başarılarından dolayı artık kendini tanrı olarak gördüğü ve Nemrut benzeri bir krala dönüştüğü, Yahudilere, dolayısıyla insanlığa büyük zulümler gerçekleştirdiği ifadeleri kullanılmaktadır. Halbuki elde bulunan sınırlı sayıdaki arkeolojik kanıta göre durum pek de öyle değildir. Milattan önce 587'de Babil'e sürgün edilen Yahudilerin büyük çoğunluğu 50 yıl sonra dönüş fermanı yayınlandığında kalmayı seçmiş ve burada yaşamlarına devam etmişlerdir. Çünkü hem devlet kademelerinde önemli bir konuma gelmiş hem de ticaretle zenginleşmişlerdir. Hem Babillilerin pagan dinleri hem de Babil kralları ülkede dinsel bir özgürlüğü mutlak olarak vermiştir. Öyle olmasaydı bugün bir Yahudi nüfusunun varlığından zaten söz edemiyor olurduk. Yine Yahudi peygamberlerden olan Yaremya peygamber, Eski Ahit'te sürgündekilere Tanrı'nın mesajını ilettiği mektubunda, evler yapıp oturun, bahçeler dikin ve meyvelerini yiyin ve oğullarınıza karılar alın ve kızlarınızı kocaya verin de oğullar ve kızlar doğursunlar ve orada çoğalın ve azalmayın ve sizi sürmüş olduğum şehrin selametini arayın ve onun için Rab'be dua edin. Çünkü onun selametiyle siz de selamet bulursunuz diyerek onları Babil'de yerleşmeye, evler ve bahçeler yapmaya, normal bir hayat sürüp toplumsal güvenliği korumaya teşvik etmiştir. Yaremya'nın sürgünde bulunan Yahudilere gönderdiği bu mektubu, sürgündekilerin durumunu en iyi özetleyen belgelerden biridir. Bu mektupta yer alan tavsiyelerin hayata geçirilmesi, Yahudilerin asimile olmadan millet olarak hayatta kalabilmesinin şartı sayılmıştır. Yine sürgündeki Yahudilerin Babil'deki yaşantılarıyla ilgili kitapları Tanah'ın bazı bölümlerinde yer alan cümlelerden sonuçlar çıkarılmaya çalışılmaktadır. Yahudi peygamberler Ezra ve Nehemya kitaplarında sürgündekilerin köle ve cariyesi, erkek ve kadın ilahicileri olduğu, hatta bazılarının gönüllü yardımda bulunacak kadar zenginleştikleri yazar. Bunların dışında bu dönemde Yahudilerin başta kralın sarayı olmak üzere soyluların hayatında önemli mevkilere geldikleri anlaşılmaktadır. Hatta Babil'de birçok yerleşim yerinin adının İbranice olması, Yahudilerin kendi yaşam alanlarını özerk olarak kurabildiklerinin önemli göstergelerindendir.
Kısaca tarih, haksız bir şekilde büyük bir kralı daha sonsuza kadar lanetlemiştir. Sonuçta tarihi yapanlar değil, yazanlar bize kendi çıkarları doğrultusunda anlatıyorlar. Peki Babil'e ne oldu? Nebukadnezar'ın ölümünden çok değil, 23 yıl sonra M.Ö. 539'da yükselen bir güç olan ünlü Pers İmparatoru Büyük Kiros tarafından işgal edildi ve tarih sahnesinden silindi. Sümer medeniyetinin hikayesi artık son buldu. Büyük Kiros, Yahudilerin ülkelerine dönebileceklerine dair fermanlar yayınladı. Ancak belirttiğimiz gibi bir bölümü dönerken çok önemli bir kısmı da kalmayı seçti. Dönenler Tevrat'ı yazmaya devam ettiler. Tek tanrı inanışını geliştirdiler ve günümüz dinlerinin temeline bir tuğla daha koydular. İşte bütün hikaye budur. Mitolojinin dinlere nasıl girdiğinin, Nebukadnezar'ın aslında nasıl bir kral olduğunun ve günümüz Yahudiliğinin nasıl şekillendiğinin hikayesi budur. Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.